Kolay ve pratik bir tatlı arayanlar için inanılmaz bir tarif olan İzmir bombası, Türkiye'nin en çok aratılan tatlı tariflerinden biri olan İzmir bomba nasıl yapılır, hadi gelin birlikte bakalım. Habere ait video için tıklayın izle. iki bin yirmi yılında Türkiye'de aranan en popüler tariflerden biri olan İzmir bombası, son zamanların en sık tercih edilen ve tüketilen tatlılarından biri olmaktadır. Yapılışı ile oldukça kolay olan ve herkes tarafından sevilerek tüketilen İzmir bombası, beyaz hamurun içerisine konulan yoğun çikolatanın birleşmesiyle oluşmaktadır. Siz de yapılışı ile oldukça kolay olan akışkan çikolata yemek istiyorsanız İzmir bombası tarifi tam size göre. Hadi gelin İzmir bombası nasıl yapılır adım adım bakalım. İzmir bomba tarifi. Malzemeler: bir virgül beş su bardağı un, bir bölü iki su bardağı ılık su, bir bölü iki çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker, bir paket vanilya, üç yüz gram çikolata kreması. Yapılışı: çikolataları kaşık yardımı ile tepsiye adet olarak koyun ve bir saat dondurucuda bekletin. Ardından ilk olarak ılık suyu ekleyin, arkasından yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyin. Şekeri, unu ve vanilyayı ekleyin. Bütün malzemeleri karıştırın. Bu aşamada en önemli püf nokta içerisine konulacak çikolatanın yağ oranının yüksek olması. Hamuru küçük bezelere ayırın. Merdane yardımı ile hafif açın. İçerisine çikolatayı koyun ve uçlarını kapatın. Bu işlem bezeler bitene kadar devam edin. Afiyet olsun.